Deniz Altındaki Dostluk. Derin, masmavi okyanusun en güzel köşelerinden birinde, rengarenk mercan kayalıklarıyla süslü bir kasaba vardı. Burada her türden balık, neşe içinde yaşardı. Kasabanın en meraklı ve en hızlı balığı, turuncu beyaz çizgileriyle herkesin tanıdığı Fino adında bir palyaço balığıydı. Bir sabah Fino, en sevdiği anemonun içinde oynarken, uzaklardan gelen karanlık ve kirli bir bulut fark etti. Bu bulut sularını bulandırıyor, kötü bir koku yayıyordu. Kasabanın neşesi bir anda kaçtı. Fino hemen en iyi arkadaşı, bilge ve yavaş hareket eden Pofuduk'un yanına yüzdü. "Pofuduk, gördün mü? Evimiz tehlikede," dedi telaşla. Pofuduk, dikenlerini endişeyle hafifçe kabartarak, "Bu tek başımıza çözemeyeceğimiz kadar büyük bir sorun, Fino," dedi. "O zaman herkesi bir araya getirmeliyiz," diye atıldı Fino. İkisi birlikte, kanat gibi yüzgeçleriyle süzülen zarif melek balığı Mercan'ı buldular. Mercan, solan mercanlara bakıp üzülüyordu. "Birlikte bir çözüm bulmalıyız," dedi onlara katılarak. Haber hızla yayıldı. Oyun oynamayı çok seven ama evlerinin kirlenmesinden hiç hoşlanmayan kalamar kardeşler de onlara katıldı. En büyükleri, "Birlikte çalışarak bu kirliliği temizleyebiliriz," diye bir fikir attı ortaya. Toplanan kalabalık, kayalıkların en yaşlısı ve en bilgesi olan Yengeç Bilge'nin mağarasına gitti. Yengeç Bilge, onları dinledikten sonra kıskaçlarını şıklattı. "Sorun yukarıdan, insanların dünyasından geliyor. Birlikte çalışıp, evimizi temizlemeliyiz," dedi. Yengeç Bilge'nin planı harikaydı. "Pofuduk, sen dikenlerinle büyük çöpleri bir araya toplayacaksın. Kalamar kardeşler, sizler güçlü kollarınızla bu çöpleri ağlara doğru iteceksiniz. Mercan ve Fino, siz de küçük parçaları toplayıp deniz kabuklarına dolduracaksınız." Bütün balıklar hemen işe koyuldu. Herkes canla başla çalışıyordu. Fino, hızıyla küçük plastik parçalarını yakalıyor. Mercan zarafetiyle onları midye kabuklarına taşıyordu. Deniz kasabası bir anda bir dayanışma yuvasına dönmüştü. Sonunda, tüm çöpleri denizin yüzeyine yakın bir yerde, balıkçı teknelerinin geçtiği bir rotada büyük bir yığın halinde topladılar. Bu, insanların dikkatini çekmek için sessiz bir yardım çığlığıydı. Ertesi gün, balıkçılar bu çöp yığınını gördü ve denizi temizlemek için harekete geçti. Kısa sürede kasabanın suları yine berraklaştı. Fino, Pofuduk, Mercan ve diğerleri birlikte çalışarak evlerini kurtarmışlardı. Artık sadece komşu değil, denizin altındaki en iyi dostlar olmuşlardı.